Geliyorum aşkım, evet tam orası, geliyorum falan diye iyice böyle ihtiraslanıyorsun. Erkek de evet şu an boşalmak boş falan. Erkeğin veya kadın içinden bir şey gelmiştir. O sırada ay bu çok iğrenç, ay saçmalama bunu yapacağız falan diye değil. Merhabalar, ben Asil Moray. Bugün tatlış, seksi, minik, çok hoş bir konuyla karşınızdayım. Neden hoş? İnsanlar hata yapar mı? Yapar. Her insan hata yapar ama hatanın minimalize edilmesi gereken bir yer var. Neresi? Yatak. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Orada yaşanacak anıların geri dönüşü yok. Bu yüzden tüm tadınızı sonuna kadar, iliklerinize kadar çıkaracaksınız. Yapılan yanlışlar var. Bu yanlışları yapmamanız için aklınızda bir yerde yer etsin diye ümit ediyorum. Birincisi, çok aşırı konuşmak. Kimi insanlar şöyle yapalım, böyle yapalım, şu şöyle, böyle. Mesela bakın, cinsellikte an yaşanır. Erkeğin veya kadın içinden bir şey gelmiştir. O sırada ay bu çok iğrenç, ay saçmalama bunu yapacağız falan diye değil. Bunlar öncesinde konuşulacak. Şunu deneyelim mi, bunu yapalım. Ama ilişki sırasında çok aşırı konuşmak. Mesela bazı kadınlar diyor ki ilişki sırasında ya işte bu hararetli bir şekilde yapıyor. Konuş benimle, konuş benimle. Erkek baskı altına alıyor. Erkek diyor ki ne diyeceğim, ne yapacağım, nasılsın mı diyeyim, ne diyeyim. Allah'ım ne oluyor şu an? Tamam, tamam şimdi konuşacağım. Seni yapıyorum işte seni. Kadın orada hayal kırıklığı yaşıyor. Bunları öncesinde konuşacaksınız. Hani ilişki sırasında biraz daha birbirimize iletişime geçelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ama birbirinizin beklentilerini farkında olmadan orada konuşacaksınız. Seni şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Çok aşırı konuşmaktan bahsediyorum. Yoksa Dirty Talk videomu zaten kart sonuna koyacağım. Video sonuna. 2. Çok fazla yapılıyor. Erkekler yapıyor, öpüşmeyi unutuyor, elleri kullanmayı unutuyor. Kadınlar da elleri kullanmayı unutuyor. Mesela ben şu an bunu izleyen kadınlara çok güzel bir tüyo vermek istiyorum. Nasıl bir tüyo? Mesela üstte olduğunuz bir anda erkek alttayken ne oluyor? Böyle kollar böyle ruh gibi aşağı böyle, böyle hani hiç eller böyle hani bağımsız gibi vücuttan sanki buradan kol aşağı doğru iniyor böyle böyle böyle. Hani sanki horon tepmeyi bir adım kala hani inçik muhabbetinden elleri bir yere koyun arkadaşlar. Ya o sırada bakın erkekler görsel ya o sırada vücudunuza böyle dokunacaksınız, edeceksiniz. İyice böyle kendi göğüslerinizi sıkacaksınız veya bir elle göğüs sıkarken diğer elle böyle adamın boynuna doğru adamın buralarını tırnak geçirebilirsiniz. Bunlar çok minik detaylar ama yaptığınızda ilişkiniz bambaşka boyuta geçecek. Bir diğere sadece oraya yoğunlaşmak. Ne? İlişkine penis vajina, penis vajina, Allah'ım oraya girecek, çıkacak girecek. Hayır. Sevişmek böyle bir şeydir. Sevişmek bir bütün. Bütün ruhla sevişeceksiniz. Her andan, her santimden keyif alacaksınız arkadaşlar. Hani bu böyle çok monoton ilişkiler ne oluyor? Gir çık rahatladı bitti. Aa, gitti hadi uyuyalım.
Bu ne ya? Görev gibi. Böyle bir şey değil. Sevişmek, aşk, ihtiras, arzulanmak ve arzulamak böyle bir şey değil. Bir diğeri bu olayı çok fazla monotonlaştırmak. Ne demek? Ha şimdi öpüştü, şimdi orama dokunacak ve girecek olacak bitecek. Bu monotonluğun dışına çıkacaksınız veya siz, aa evet şu an oral yaptı, sonra içine girecek, olacak bitecek. Renk katacaksınız sürekli pozisyon değil, sürekli değil. Hani sürekli pozisyon değiştirmek de konsantrasyonu bozar. Ama renk katacaksınız. Böyle bir monotonluk sırası varsa ilişkinizde veya adam veya kadın yatıyor. Adam işte televizyon izledi geldi. Ha tamam ben şimdi böyle duracağım, o beni yapacak. Akılda bu var. Be adam, adama diyorum burada. Bir renk katsana, bir ilişkiye gerçekten böyle başka bir boyut getirtsene. O yüzden monotonluğun dışına çıkacaksınız. Benim hiç hoşlanmadığım bir şey var. Bunu erkekler genelde şey yapıyor. Mesela olmuştur tabii ama onun öncesinde rahatlatıcı şeyler yapmanız lazım. Mesela böyle burun çekmek böyle falan. Burun spreyi sık ya. Burnun tıkalıysa mesela hastayken tam arzu ediyor. Bir burun spreyi sık veya şey yap. Olabildiğince bu adam kendinden geçiyor sürekli burun çekiyor. Aksırıyor, tıksırıyor. <laughs> Bu ne ya? Veya bir şey oluyor böyle bir hırıltı sesi. Bunlar konsantre, bunları olabildiğince minimalize edeceksiniz. Kadınlar da yapıyor. Mesela şu da var. Kadınlar çok fazla ses çıkarmıyor. Erkekler ses çıkarmıyor. Mesela ses çıkaran bir erkek, gerçekten ihtiraslı bir erkek kadın doyamaz. Aynı şekilde ses çıkaran bir kadına, orgazm olan bir kadına da erkek doyamaz. Bunlara çok önem göstermeniz gerekiyor. Kimi kadınlar kantarın topuzunu kaçırıyor. Ne konuda? Övmek konusunda. Öyle övüyorlar ki bazı kadınlar. Ya ben böyle bir şey yaşamadım. Aslanım, kaplanım, çok güzelsin, harikasın, devam et, harikasın aa, falan. Arkadaşlar övmenin de bir tadı var. Erkeğe şunu hissettirdiğiniz an erkeğin bütün konsantrasyonu bozulur. Ya ben aslında bu kadar iyi değilim, ben farkındayım. Bu niye beni övüyor bu kadar? Niye beni gaza getirmeye çalışıyor? Şu gelir aklına. Bakın çok önemli. Ya ben keyif veremedim de beni hemen rahatlatmak için mi bu kadar şey söylüyor? Amacı ne? Ya da keyif mi almıyor şu an? Bütün olay bitsin diye mi düşünüyor? O yüzden aşırı övmekten, çok aşırı övmekten kaçının. Şunu asla yapmayın. Çok büyük bir yanlış. Bakın asla diyorum. Telefon çaldı. Bir şey oldu. Saate baktım şöyle. Bütün ihtiras kaybolur. İhtirası ayakta tutan şey, telefon çalsa bile hayır bakmayacağım. Şöyle mesela çok önemli birisi arıyor. Bakamazsın o an. O anı kimse bozamaz. Ve bunu karşı tarafa yansıttığında karşı taraf der ki evet şu an inanılmaz şeyler oluyor. Telefonu bile yaptı demek haz veriyorum, keyif veriyorum. Bu yanlışı da ne olur yapmayın. Kimi insanlar çok fazla ağırlığını veriyor. Bunu erkekler yapıyor özellikle. Böyle ölü ayı gibi yani böyle öyle bir üzerine yatıyor. Kadın neredeyse ciğerleri, bağırsakları çıkacak yani bir yerden. Bunu erkeklere söylüyorum, yapmayın. Yani çok zaten cüsseli oluyor erkeklerin çoğu. O yüzden lütfen. Ve Mesela sen de erkek de bunu erkeğe de söyle, sana da söyle, çok önemli. Rahatlamaya yakın uyarmamak. Çok büyük yanlış. Rahatlamaya yakın birbirinizi uyaracaksınız. Mesela sen rahatlayacaksın. Geliyorum aşkım, evet tam orası, geliyorum falan diye iyice böyle ihtiraslanıyorsun. Erkek de evet şu an boşalmak boş falan böyle. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O öyle olduğunda orada zaten bilinç de devreye giriyor. Evet, karşı taraf rahatlıyor. Aynı anda da olabilir. Veya biraz kendimi hızlandırayım. Veya sen dersin ki sen tam o modda değilsindir. Erkek diyor boşalmış. Ha dur. İçinden çıkarsın falan. Anlatabiliyor muyum? Birbirinizi uyaracaksınız. Boşalmaya 10 saniye kala falan o hissi hissediyorsunuz zaten. Çocuk değiliz değil mi arkadaşlar? Yani biliyoruz. Ön sevişmeden birleşmeye çalışmak. Kuru kuru olmaz bu işler. Kesinlikle olmaz. Yani ön sevişme çok önemli. Ön sevişmeden birleşmeye çalışmayın. Çalışmayın. Kadına da acı verir. Kadın da keyif almaz. Sonrasında evet alabilir ama o kadar çok hoş bir şey değil. Kadınlar da şöyle bir şey yapıyor. Işık mevzusu. Hayatım ışığı kapatalım mı? Orama dokunma, burama emme, burama şey yapma, beni görme, etme. Sen özgüvenli olacaksın, sen kendini seveceksin ki adam daha çok ihtiraslansın. Seni kusurlarınla kabul eden, kusur sandığın şeylerle kabul eden insanlarla birlikte olduğunda çok fazla keyif almış oluyorsun. Ve şunu da yapmayın arkadaşlar. Mesela Dirty Talk çok yanlış yapanlar var. Dirty Talk videom dedim ya, buraya koyuyorum, onu izlersiniz. Aklınıza gelen başka bir yanlış varsa benimle konuşun. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Kendinize çok güzel ve özel bakın. Başka videolarda görüşeceğiz. Hepinizi ruhundan, kalbinden öpüyorum. Hoşça kalın.